The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. The wind is blowing, the bells are ringing, children playing in the park while birds are singing. I am walking, I am walking, and I am laughing, I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.
Öncelikle buradan Doruk'un bir yirmi yirmi beş yıl sonrasına merhaba demek istiyoruz. Bu videoyu çekerken biz çok heyecanlandık. Doruk ileride büyüyünce bir yaşında neler olduğunu, nasıl geçtiğini, biz onun için ne kadar heyecanlandığımızı, onu ne kadar çok sevdiğimizi görsün istedik annesiyle. Bugün Doruk'un bir yaş doğum günü. Bütün sevdiklerimiz yanımızda. Çok heyecanlı, güzel bir gün geçirdik. İnşallah böyle büyür. Dönüp bu videoları izler. Babama bir video çektirtmemişim, hiç durmamış yerimde, durmamışım yerimde diye güler. <laughs> Tamam, tamam. Daha fazla bir şey söyleyemeyeceğiz. Oynaması lazım, durmuyor.
Canım oğlum, seni çok seviyorum.
Babacım gel.
Bütün çabalarımız senin güzel günler görmen için. Ve güzel günler görmen için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Seni çok seviyorum ve bir ömür boyu yanındayız.